Arkadaşlar, fanlarımla karşılaştım. Şu an evet büyüğüm. Evet, videoya çıktınız. Beni seviyorlar. Bunlar kim? Bir dakika. Onlar abone da. Şunlar ve banlarım. Evet, tamam. Evet, şimdi fanlarımız. İzlersiniz. Abone olun bu arada diyor. Evet, abone olun. Abone abone abone. Bu kim lan? Neyse. En büyük benim. Fanlar böyle bir şey işte. Değil mi? Hı. Video bitecek. Herkes bana neden istiyor diyor. Neyse boş. Video bitecek birazdan. Yani en azından giden kız çıktı ya. O yüzden. Onu başka başka videoda. Evet, video bitiyor. Hadi bay bay.